Çok özledim be. En çok da tuvaletimi yaptıktan sonra popomun temizlenmesini özledim. İçim yanıyor içim. Yapamıyorum. Aa, kemiğim de amma iri ha. Kaslı vücudum sığmıyor buradan. Yoksa göbek falan yok arkadaş.
Kedicik kurbanlık almaya geldin değil mi?
Yok be koyun kardeş. Ben değil sahip alacak.
Sahibe söyle beni almasın lütfen.
Sahip, sahip ben bu kurbanlığı buldum. Bunu alalım. Vallahi çok güzel dans ediyorum ya. Bak nasıl da kıvrak kıvrak hareketler sergiliyorum. Gülmeyin ya. Ben çok iyi bir dansçıyım. Iptıs kettis, ıptıs kettis. Bakın.
What was happening? I'm a savage, yeah.
Ah be, dünya varmış. Sıcaktan tüylerim eriyor az kalsın. Hava 45 derece. Biraz daha derece artsa dondurma gibi eriyeceğiz vallahi. <laughs> Neyse ki vantilatör var. İnşallah tüm konuşan kedilerin evinde klima veya vantilatör vardır. Sahip yapma. Bak ben buradayım sahibim. Tam yanındayım. Lütfen daha fazla acı çektirme bana. Dayanamıyorum sahip. Kalbim parçalanıyor.
Bırak onu. Seni yaramaz şey. Senin maman orada. Bu benim kahvaltım.
Git sen ye o tatsız tutsuz mamayı. Ver şunu bakayım bana.
Aa, sen çok oldun ama. Git mamanı ye bakayım.
Ya tamam sahip, ne kızıyorsun be. Sahip dur, kafam yerinden çıkacak. Durduramıyorum kendimi. Dur artık. Hazır mısınız yavru asker kediler?
Hayır komutanım.
Hazırsanız ilk görevinizi veriyorum. Şimdi gidin ve bu videoyu beğenmeyen, yorum yapmayan, kanala abone olmayan kişileri bulun ve bana getirin.
Emredersiniz komutanım.
Hey Sabri. Gülümse fotoğrafını çekiyorum. <laughs> Kandırdım videoydu bu.
Ne? Şimdi yedim seni sahip. Arr.
Bak ya, gene merdivenin ucuna yatıp uyumuş. Nasıl geçeceğim şimdi ben buradan? Uçarak mı geçeyim? Dur ben yapacağım biliyorum şimdi sana.
Hulusi aç. Aferin oğluşuma.
Reklamlar. Ben Konuşan Kedilerden Gaffur. Biliyorsunuz ki oyun kanalım var. Açıklama ve yorum kısmındaki linkten oyun kanalıma ulaşıp abone olun. Videolarımı izleyin, beğenin, yorum atın. Reklamlar.
Bakalım içeride neler var. <laughs> Oo, hadi sahipleri pistten alalım. Çok eğleniyoruz.
Bakalım burada yiyecek bir şeyler var mı? Geri bas aslanım. Yere git lan. İşte aslanım. Benim bu patime çelik pati derler. Havlayan köpek ısırmaz derler. Bakalım sende o yürek var mı?
Gel lan buraya, sen çok oldun ha.
Üf, bu değil. Bu da değil. Benim kedi kumum burada bir yerdeydi. Bakalım burada mı? Allah, sıkıştım. Ey sahip, kaldım burada. Koş yardım et bana.
Yapma. Yapma, döverim seni.
Annemler çıksın görürsün sen. Annemlere dua et. Annemler çıktı. Şimdi son duanı et bakalım.
Sınavlar yaklaşıyor anneciğim. Hadi dersini çalış.
Üf, başladı gene ya. Başlayacağım anne, tamam, bakıyorum şimdi.
Aferin oğlum, ben gideyim sen rahat rahat çalış.
Oh, gitti sonunda. Yatayım şöyle, başlarım sınavına ya. Aman geliyor, kalk kalk kalk. Ay anneciğim, sen mi geldin, hiç farkında değildim.
Aferin aslanıma, çalış böyle, akıllı oğlum benim. Al bakalım kalemi eline.
Ver tamam, çalışıyorum, sen git hadi. Havuz problemleri ne ya, ben havuza mı giriyorum? Bunlar benim nereden karşıma çıkacak ya? Şöyle bir devrileyim. <laughs> Temizlik yapayım biraz da öyle zaman geçsin ya. Biraz da buradan bakayım. Tamam, gün bitti. Bye. Ne kadar da lezzetliymiş. Küçük küçük ne bakıyorsun? Al hadi, bu da senin göz hakkın. Vallahi kusura bakma. Bu mama bana anca yeter. Afiyet olsun. Nasıl da yiyor ya. Yemeğe çağırdık diye dünden beri bir şey yemedim oğlum. Aman hemen ye hemen git ha. Yedi süpürdü vallahi, şuna bak. Gider şimdi herhalde. Ne demek gitmem?
Ben burayı çok sevdim.
Git diyorum sana. Oğlum gitsene. Lan yürü git. Allah'ım ya Rabbim ya.
Lan oğlum git. Vursana. Ne oldu? Buraya mı sırtına? Ya sabır, sabır, sabır. Bir şey mi oldu? Hadi.
Şimdi size nasıl su içileceğini anlatacağım. Önce patinizle kontrol etmelisiniz suyun sıcaklığını. Sonra böyle bir güzel yalıyorsunuz. Tadından emin olduktan sonra da başınızı suyun yönüne doğru yatırın. Artık doya doya su içebilirsiniz. Vallahi çok da lezzetliymiş he. Oh, şifa olsun. <laughs>
Selami, neden çamaşırların üzerinde yatıyorsun? Yatacak başka yer mi yok oğlum? Sana soruyorum.
Ne diyorsun sen be sahip? İstediğim yere yatarım. Bu ev benim, tamam mı?
E mamanı ben getiriyorum, o ne olacak?
Onu doğru dedin ya. Bu sana kalkan patime ben kendim kızarım sahip. İndir o elini. Pati atarım vallahi sana. İndirsen oğlum elini. Kime diyorum bak patilerim seni ya. Kaldıracağım beni şimdi. Dilimde tüy bitti burada ya. Rahat bırak beni. Ha şöyle ya. Heh, sahip burada göremez beni. İyi saklandım buraya. <laughs> Ben aslında yokum. Ay kuyruğum dışarıdaymış. Hemen içeri alayım. Şöyle durayım sessizce, beni hiç bulamaz. Gördü mü beni acaba? Çaktırmadan bakayım. Anam bana bakıyor. Benim mamalar bunun içinde. Altında mı acaba ya? O mamaların kokusunu alıyorum. Of, nerede bu mamalar, bulamadım. Dur bir bakayım. Yok, bu benim tüylerim değil ya. Beyaz benim gibi ama benim gibi de kokmuyor ki. Bu sarı leke çıkmıyor diye beni de atmasınlar bunun içine ya. Kaçayım ben buradan hemen. Dertler yağmur olmuş üzerime yağarken. Üst üste geliyorlar bir de. Şaştım kaldım bu işe. Aha bir tane daha. Dertlerim ve ben.